Arkadaşlar merhaba. Bugün özel bir prosesle karşınızdayız. Grup palet taşıma prosesi. Bir proses hattında makine gelen paletleri sırasıyla konveyöre aktarmaktadır. Start butonu ile sistem çalışacaktır ve start lambası yanacaktır. Kapasitif sensör ile palet algılanıp taşınacaktır. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Stop butonu ile sistem durdurulup stop lambası yanacaktır. Acil stop butonu ile sistem durdurulabilecektir. Manuel ile sistem bir defa, auto ile durmadan çalışacaktır. Bakın prosesimiz burada. Ne oluyor? Buradan iki tane palet geliyor. Burası bunu grupluyor. Buradan aktarıyor. İşte burada zamanlayıcı falan var. Manuel stop, acil butonları falan var. Hemen başlayalım isterseniz. İlk olarak ne yapıyoruz? Tagları oluşturuyoruz. Ben burada sizin için tüm tagları hazır ettim. Bununla zaman kaybetmeyeceğiz. Bakın ilk öncelikle start'a bastığım anda 3 tane set etmem gereken çıkış var. Bunlar hangileri? Start, start lamba, M1, M2. Hemen bunu PLC'me yüklüyorum. Bakın şimdi. Bir F5 yapalım. Bunu oluşturmaya göstermiştim. Şuradan mesela sensör taglarını kendimiz sensöre giriş verebiliyoruz. Yani buradan ben mesela giriş vereceğim. Buradan çünkü her seferinde yakınlaşmak zor oluyor. Hemen start yaptım. Bakın ne oldu şu an? Görmüş olduğunuz gibi çalıştı. Peki devamında ne olacak? Şu an simülasyon durdu. Devamında ise arkadaşlar bakın. Şuradaki sensörler bu gördüğü an burayı durduracak. Bu konveyörü durduracak. Bu da gördüğü an farklı işlemler olacak. Hemen yapalım onları. Bakın buraya yükselen kenar koyuyoruz. Bu yükselen kenarın ne olduğunu biz daha önce görmüştük. Eğer ne olduğunu bilmiyorsanız önceki dersleri izleyebilirsiniz. Orada detaylı anlatmıştık. Hemen buraya M0 biti. Tamam. Aynı zamanda gelip buraya da yine set diyoruz bu sefer. S2. S2'den kastımız da şuradaki sensör. Bakın burası sensörleri gösteriyor, burası çıkışları gösteriyor. Karıştırmayalım. Şimdi S2'ye geldik. M0.1 dedik. M3'ü setliyor. Yani şu sensörü gördüğü anda burayı setliyor. Hemen bunu PLC'mize yükleyelim. Simülasyon devam etsin.
Bakın ne oldu? S2 gördüğü anda şurayı setledi değil mi? Şimdi burada bir kapasitif sensörü var. Bu kapasitif sensörü gördüğü anda bir saniye sonra şu palet aktarma özelliği transfer makinesini aktif edecek ve sağa kayacak. Hemen onu da yapalım. Yine buraya yükselen kenar, yani pozitif darbe. Reset M3 diyoruz. Yani gördüğü andaki motor var ya. K2 M0.2. Sonrasında M2'yi resetliyoruz. Sonrasında buraya bir zamanlayıcı koyuyoruz. T1 diyelim buna da. 100 milisaniye sonra bakın 100 milisaniye sonra ne yapacak onu izleyelim. T1 Q çıkışı M0.3 taş 1 yan taşıma 1 anlayın. Buraya taş 2 diyelim. Tamam. Ne yaptık? Şu an kodlarımızı artık anlayabiliyoruz. Ben bunu fark ediyorum. O yüzden biraz hızlı geçiyorum hızlı öğrenmemiz için. 100 milisaniye sonra bu çıkışım negatif kenarı gönderiyor ve buradaki taş 2 aktif oluyor. Hemen bunu PLC'mize yükleyelim ve olacakları izleyelim. Bakın. Bir saniye sonra burası aktif oldu değil mi? Sonrasında ne yapıyoruz? Bakın sonrasında bu sefer burada K1 yani kapasitif sensörü birinci kapasitif sensör var. O ikinciydi. Buna da yine yükselen kenara koyuyoruz. Yani P. Ne yapacak bu? İki tane taşıma 1 transferini ve taşıma 2 makinesini iptal edecek değil mi? Burası da K1. Burası da M04. Bakın sonrasında ne yapacak? Üzerindeki şu motor var ya, şöyle göstereyim. Şuradaki M4 motorunu aktif edecek. Sonrasında M2. M2 motorunu, yani konveyörünü iptal edecek. Hemen bunu PLC'mize yükleyelim. Bakın. Bakın ne yaptı? Resetledi değil mi burayı şu an? Burayı şu an resetledi. Kendi M4 motorunu aktif etti. Yani kendi bünyesindeki şu an bakın görüyorsunuz şu an bu aktif olduğu için sarı ışıkla yandı. M4'ü aktif etti. M4'ü peki aktif ettikten sonra ne olacak? Hemen yapalım.
Bakın burada bu sefer sensör 3 var. Ben buna S3 demiştim. Bakın bu S3'te gördüğü anda yine bir pozitif darbe gelecek. Ve yanındaki direkt buradaki M5'i aktif edecek. Bakın şurayı. Şu M5'i aktif edecek değil mi? Hemen buraya S3 diyelim. M0.5 M5. Sonra set M1 diyecek. Bu M1'den kasıt da şurası. Burada bir zaman kaybı olmasın diye. Sonrasında bakın burada artık zamanlayıcılar devreye giriyor. 3 tane zamanlayıcı koyacağız buraya. Buraya T2 diyelim. Ne yapıyoruz şimdi? 6 saniye sonra bakın. Şuraya T3. Buraya T4. Şimdi öncelikle arkadaşlar bakın T2'yi yapalım. Bakın 6 saniye sonra M4'ü resetleyecek. M4 dediği yer neresi? Şurası. Göstermiştim. M06 M4. Bakın sonrasında ne yapıyoruz? Buraya gelip buna da 8 saniye diyoruz. Bu da başka bir zamanlayıcımız. Hemen göreceğiz bunun ne olduğunu. 8 saniye. Burası da arkadaşlar 1,5 saniye olacak. Bunu niye yaptığımızı anlayacağız. Buraya şurası yanlış olmuş. Çok pardon. T2 nokta Q olacak. M4'ü resetledik. Burası da T3 nokta Q. Burası da M0.7. Şurası da M5 olacak. Sonrasında bakın T4'ü de yapalım. Ne olacak peki? Yani ne yaptı şu an bu? 6 saniye sonra T2 zamanlayıcısı M4'ü resetledi. Aynı zamanda 8 saniye sonra da M5'i resetledi. Şimdi T4'ü yapalım. T4 peki ne yapacak? Arkadaşlar T4 de M2'yi setleyecek. Hemen bunu PLC'mize yükleyelim ve olacakları izleyelim. Bakın Şu an sistem başladı. Sistem çalışıyor. Bakın şöyle bir durum. Bakın manuel manuel girdiğimiz zaman durmadan çalışıyor. O yüzden arkadaşlar bakın nasıl yapıyorum? Tam şu merdiven var ya arkadaşlar. Buraya alıyorum. Buradan getiriyorum. Hemen bunu PLC'me yüklüyorum. J1 2 olarak da yerine geçiyorum. Şu an stop yaptım. Tekrar start veriyorum. Şöyle bir durum var burada. Ben bunu tekrar start verdim ya, bakın burası gitmeye çalıştı değil mi? Yani sistemin burada kaldığını farz edelim paletlerin. Adam şimdi bir dakika. Ne yapacağız? Bir dakika. Adam şimdi buradan bu paletleri alamaz değil mi? Biz bir insanız, bunu alamayız. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın. O yüzden start'a bastığımız anda bakın. Start'a bastığımız anda arkadaşlar şöyle bir durum olacak. Bakın. M4 ve M5 aktif olacak. Hemen bunu PLC'me yüklüyorum. Bakın otomatiğe aldım. Pardon, manuel alayım. Bakın start verdim. Bakın şu an sistem durdu değil mi? Şimdi ben bunu otomatiğe alıyorum ve tekrardan start veriyorum. Ben bunu şunu sistem buradan alamam. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Start'a bastığım zaman manuel almam gerekiyor. Aldım ve tekrardan start veriyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi sistem gitti. Ne yapalım? Hemen acilleri yapalım. Şuraya acil stop diyelim. Zaten burada da yerleştirmiştik yerine. Acil input 02.
Aynı zamanda buraya da kapalısını koyuyoruz. Reset BF, Reset BF, acil Q00 12 diyelim. M00 20 diyelim. Hemen bunu PLC'mize yükleyelim. Bakın artık burayı kapatalım. Normal kendimiz start verelim. Bakın şu an sistem resetlendi. Ben start'a bassam bile hiçbir şekilde sistem çalışmıyor. Acilimi kapattım. Otomatiğe aldım. Start'ı verdim. Şu an görmüş olduğunuz gibi sistem durdu. Acilimiz de çalışıyor. Sadece stop butonu kaldı. Stop'u da hemen yapalım. Yalnız stop'ta şöyle bir özellik var. Biz burada 12 demiştik. Yani bütün inputları şey yaptı, output'ları resetlediği için biz buraya tekrar stop lamba diyelim de. Burası da Q 2.0 olsun. Bakalım adreslerimiz yetiyor mu? Tamam. Q 1.7 olsun hatta. Evet. Q 1.7. Bakın hemen alıp bunu kopyalıyoruz aynı şekilde. Sadece buraya stop diyoruz. Tamam. Aynı zamanda bakın burada şöyle bir özellik daha var. Ben bunu da açıklayayım size. Buraya şimdi M100.0 diyeceğiz. Bu bizim özel bitimiz olacak. Şimdi stop'a bastığımızdan tüm her şeyin durması gerekiyor ya yine. Buraya alıp M100.0 diyoruz. Hemen bunu alıp buraya kopyalıyoruz. Bakın bunu buralara kopyalıyoruz. Bunu da alıp buraya kopyalıyoruz. Bakın ben bunu setlediğim anda ne olacak? Buradaki kontak açılacak. Pardon, kapanacak.
Kapanacak ve buradan geçiş olmayacak. Şurayı siliyoruz. Buraya zaten gerek yok. Burada da yine tekrardan bunun resetlenmesi için yine bir start diyelim buraya. Şöyle reset diyelim. Hemen bunu PLC'mize yükleyelim. Start diyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Şuraya da resetleyelim. Q1.7 yani stop lambasını. Aynı zamanda bu da Q1.7'yi resetlesin. Hemen bunu PLC'mize yükleyelim. PLC'mize yüklendi şu an. Start. Burası Q1.7. Buradan bunu kapattık. Bakın. Tekrar acile bastırmam bütün sistem durdu. Dinlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.